Hepsi arkadaşlar bugün Fortnite'da kombin yarışması yapıyoruz ve yanımda Ege ile Emrek var.
Çabuk ol.
Hoş geldiniz beyler.
Neden?
Ve burada gördüğünüz gibi bir sürü kişi var. Evet şimdi gel bakalım bakalım sana M S P.
Gezmiş
Dans şimdi değil, dans şimdi değil. Sadece kazma ve çantaya bakacağız şimdi, karaktere falan.
Adamlar oldu ama sonra adamları.
Dön bakayım arkana.
Adamlar beyzat gibi, beyzat gibi.
Ee, olmamış ya.
Ayakları var mı? Ne yok?
Geç geç. Denize geç, denize.
Arkasını neden gör?
Deniz.
Geç kanka M S F'si yapma.
Atla suya.
M S F'si yapma.
Hadi suya atla.
Arkasını neden görsün?
Bak adam işte. Kim gelir kim buraya atlar ya.
Bilirse
Evet şimdi. Bakalım dön arkana. Geç.
kadın var böyle de.
Güzel.
Güzel, güzel, güzel.
Seçmişsen zaten sana.
Sıradaki.
Her zanı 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 arkasında ne
Aha Emre, Emre gelene bak.
Yukarıya geç. Gelenler yukarı.
Yani mahallede
Yok olmamış.
Dön bakayım.
tek cazip tek piratı
Olmamış aga.
Olmamış.
Ömer abi kötü olmuş.
masa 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 zaten
Ömer suya atla. Ömer suya atla.
Geç geç. Suya atla.
yok yok
Ömer suya atla.
Ne yapıyorsun ya?
Dedi böyle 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 böyle
Nerede o?
Abi.
yaptılar.
Ha, tamam gitti gitti.
Bak geri geç. Neyse sıradaki.
O da ama
Ege çekilsene oğlum, yapıştı.
karnını pişli olandı. Bu da
Ertuğrul. Dön kanka.
Ee, dön.
olandı. Hani bak
Güzel.
Güzel.
Bence güzel abi.
karpuzu da
Allah pardon geç.
İyice.
Tamam sıradaki.
ma aparan böyle böyle karpuzu apardılar
Abi Ömer Pro çek ya.
<laughs> Gel sıradaki sıradaki.
ama o, o yok e. Yılanı tutmuşlar bile böyle diyordular.
Dön.
Peki.
İlk roundluk iyi.
Yılan da yılan tutmuşlar bile
Geç.
Tamam ikincide ama Eren'e
böyle kaçırdılar.
Evet.
Dur dön. Arkana bakalım arkana.
Bence onu çok güzel yapmış.
Bence mük olmuş.
Yarım dönme. Ah.
Mük aga efsane oğlum.
Geç.
Bunu geçtik.
Ne başka arkasını arkasını
Geç geç. Denize gidebilirsiniz beyler. Geç dediklerime denizden gidebilirler. Ölmüyorlar.
her sen gidin.
Ne?
Evet bakıyoruz dön.
Niye?
Aga benim oyuncu karakterim de arkalı uyumamış gibi.
Ayakta olanları
Arkalık uyumamış. Uyumuş ama öyle sırtına duruşu kötü olduğu için maalesef.
Bu da ayakta neyli? Neyli eve demiştim, evden geçti.
Atla. Suya atla.
Aa sen sabah sihir eləmişdin axı, elə də
Berkay aşağı atla.
Suya atla.
evə demiştin.
Berkay.
Evə demiştin.
Alo.
Sonra sen sihir
Berkay.
Ya bizim takı, takım ikiye geçmemiz lazımdı ama.
Hayır geçmemiş.
Ha geçince uçuyoruz.
Yo yo kalk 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 kalk. Yo yo kalk.
Geç geç. Berkay. Neyse sıradaki gelsin o.
Ay
Sıradaki.
Sıradaki gelsin hadi şurada.
Sen
Vurabiliyor mu? King onu onu öldürebiliyor mu? Öldürebiliyor mu? Yanındakini.
Platform bir de güzel bence, çok güzel.
Boş ver.
Ya da
Ölmüyor. Tamam. O zaman güzel. Geç sen.
Boş ver.
Güzel gel gel. Platform gel.
King geç.
Platform gel.
King.
Güzel.
Tamam, demire bakalım. Dön etrafında.
Dön arkalı.
Uyumamış. Geç.
Arkalı.
Yani
Ya.
Tamam. Şimdi ikinci rounda geçiyoruz. Geçin beyler. Gelin gelin. Bak gidin gidin denizden gidin.
Danslar.
Bir şey olmuyor. Bitti mi?
Şimdi danslar olacak.
Tamam.
Aynen bitti.
Şimdi taslara da bakacağız beyler. Sıradaki gelsin ilk kişi. Fırat da ben yakına gideyim. Niye uzaktan bakıyorum ki ben? Bekleyin. Şuradan bakacağım.
Sen git hadi.
Tamam gelin sıradaki.
Hı. Ben tuşa basarım ama sen de yorumla.
Şöyle bir bakayım.
bence ben
Dans.
Bence dans et. Bir dans et. Yok ya.
yok.
Ama olmaması lazım.
Dansla çok kötü oldu. Atla.
Hadi.
Tamam. Gelsin sıradaki. O next round'a basmayın. O sonra olacak o.
Bir dans etsin, bir dans etsin.
Dansını et.
Sen de bunun içini kahverengi.
Oo, geç geç.
Benim hiçbir zaman
Geçsin bu. Sıradaki. Sen dans yap. Geç.
Uy, efsane adam.
Yani bırakların
Geç, geç.
Gel.
Sıradaki.
bunu
Yap bakayım dansını.
Yap dansını.
Oğlum adam
Burayı.
Sprey değil, sprey değil, dans. Sprey sonra.
arkanda.
O güzel.
Tamam. Güzel geç. Sıradaki. Bakayım bir. Kombini.
Dans et.
Aa niye çıktı Raşon? O güzel yapmıştı.
Şey ya, elemenler çıkıyor elemenler.
Ha doğru doğru. Eren. Ha dans yap dans.
Dans et. Pardon.
Yok.
Yok.
Çizgi.
Yok. Aga be.
Aşağıda.
Geç. Geç geç. Denizden git. Geçsene. King.
King denizden git. Öleceksin galiba gel.
Neden böyle?
Hadi atla.
Şimdi atla kanka atla.
Tamam. Şimdi ikinci rounda geçin.
Geçin. Oğlum son üç kişi ya. Çok kritik.
Tamam. Şimdi şuraya.
Onlar bir önüne geç.
Hayır kırma onu.
Ben
Şimdi şuraya sprey yapacaksınız beyler.
Öne geç.
Nerede
Dur ben oraya geleyim, ben de geleyim o zaman.
Ha gel.
yapma yapma.
Yapma yapma geç.
Yapma yapma geç. Atla.
Ortadakine bas. Emre ortadakine bas.
Ortadakine bas. Tamam şimdi gel denizden gel. Merak etme gel denizden.
Geç geç.
Gel denizden.
Gel gel bir şey olmaz.
Heh, tamam. Evet şimdi.
Hmm.
Evrek sen de gel buraya. Şimdi spreylere bakacağız. Yeşile bas gel. Yeşile bas gel. Tamam. Gel. Sıradaki. İlk kişi gelsin.
Gel bakalım. Gel.
Dışına basalım. Yap spreyini buraya.
Yap oraya.
Gel bu tarafa gel. Yani ne tarafı yapıyorsun da. Evet şu an spreyini arıyor arkadaş.
Evet.
Kaptan git sen.
Kaptan sen arkaya gel.
Kaptan sen arkaya geç. Sen de değil sıra, geç.
Aga sen yapma yanlara. Yap. Sen sayılık ya. Yok aga o değil.
Haydi o da olur. Geçsin geçsin o da olur.
Sprey sprey.
Sprey bildiğin ya. Geç.
Tamam.
Tamam. Sıradaki.
Bu hafta.
Şuraya spreyini yap. Sprey veya emoji. Oo, tilted. Geç.
Yaxına gəlin, mama yolda gəlir.
Sıradaki. Yap spreyini.
Yaxına gəlin. Hey, bura gəlin. Məryəm, get mənə telefon götür. Kuklalar gəl yanıma.
Bence e, üçüncü rounda göre bu birazcık az kaldı ya.
Mal.
Değil mi?
Bence de.
Sen öl. Öl sen. Git bas oraya Ege.
Gəl otur bura.
Tamam geç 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 geç. Öl.
Mal, çəlsın.
Kaptan atla.
Atla. Ölme lan bu.
Buraya.
Hatta.
Heh.
Şimdi sizi iki
Aga son ikiye bence
Yaxına gəl də
dur dur dur
bunlara
Məryəm da.
dur. Şimdi ikisi
Gəl burada
pickaxe fight.
arasında başka bir şey yapacağız.
Gəl burada burada
Evet şimdi dur bu ne? Şimdi.
Pickaxe fight aga bence pickaxe fight olsun.
Hayır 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 dur dur dur.
O ağzını
Silah fight yapalım. Dur merkez dönün. Beyaz açacağım, orada V S atın kazanan.
Mal gel burada gel buraya.
Hadi. Merkez dönün siz.
Evet.
Evet.
Ya. Tamam gelin. Gelin şuraya. Şimdi bir V S haritası açalım. Orada V S atacaksınız bir yer. Ee, zone varsa açtım. Orada bir yer V S atın siz.
Aga kimse girmesin.
Aynen kimse girmesin on, onların dışında. Sonradan gireceğiz bizi izlemek için. Ama bir yer atacaksınız bak. İlk kazanan. Tamam başlatın oyunu siz orada. Biz geleceğiz sonra.
Gel biraz.
Başlattınız mı? Ömer Pro ben hatırlıyor musun Ömer Pro?
Gel yaxına da.
Herhalde başlattılar. Girdim.
Ömer abi bizi at.
Ömer Pro. <laughs> Bizi hatırlıyor musun?
Ha tamam başlatmışlar. Gelin beyler. Evet izliyoruz. Allah. Ha. Ha izliyoruz. Acaba hangisi alacak arkadaşlar?
Ben jürilik yapayım mı? Ay e, şey spiker yapayım mı? Spiker.
Yok. Bence şey kazanır ya. Sezon iki karakteri. Evet. Kazanan Sensei mi ne? O. Evet. Şimdi dur. Merkez dön. Merkez dön. Şimdi ben o susturmasını açayım bir konuşsun o.
Şimdi merkezde dönüştür. <clears throat> Surmasını da açmadım. Bekle, konuşma daha.
Ömer abi. Ömer abi.
Tamam, açtım şu an.
Alo.
Alo. Evet, kazandın, ne düşünüyorsun?
İyiydi. Eğlenceliydi.
Eğlenceliydi.
Ya benim spreyim yoktu ya.
Sprey yoktu işte, o yüzden onu yap. Ama yani kombinin de iyi, tamam mı?
Benim çok da güzeldi.
Eski eski karakter olduğu için değil, gerçekten iyi. Renk uyumu falan.
Arkalıkta birazcık sorun çıktı da. Fazla iyiydi.
Sonda V S atınca da iyi aldın V S'yi. Yani o yüzden kazandın. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Eğer kombin yarışmasının devamını istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.